Evet, evet Barın, evet Barın şimdi kullan. Kullanın birbirinizi, yankı. Devam et. Kero devam et, Kero devam et, Kero devam et. Çizgiden içeri doğru, topu tut, çizgiden içeri doğru, çizgiye taşı topu. Evet, şimdi kafanı kaldır. Evet. Yap. Hadi Barış, Barış. Evet, bir daha şimdi, bir daha. Bak öne bak. Hızlı, hızlı Kerem. Kerem hadi. Çınar. Offside hocam, hocam offside. Hocam sen. Devam et, şimdi oyna Kerem'e, oyna Kerem'e, oyna Kerem'e. Kerem kaleye izle. Kerem sen de yapabilirsin Barış. Sağ ayağına gelirse sonuçlandır. Bekleme. Var sağ ayağın. Basit Kerem. Ömer, Ömer. Evet Barış devam et. Kafanı kaldır içeri bak.
Yok offside be, yok be.
Hocam yok. Hızlı kullan şimdi birbirini. Ya hadi. Ömer karşıla. Ömer koru. Aferin oğlum. Ömer çizgiye kullan topu. Ömer merkeze yok çizgi. Şimdi Barış. Yok olsa orta sahada devam et.
Yok ortası.
Sen de güzel Gökhan, sen de Gökhan. Sen de Gökhan, sen de Gökhan. Gökhan hayır geri yok, geri yok, geri yok. Öne kullan topu.
Bravo bizde bizde bizde.
Bravo Çınar.
Yiğit Alp bizde.
Yiğit Alp bizde oğlum, bizde Yiğit Alp bizde.
Çınar.
Çınar. Çınar. Avut kullanıyoruz, avut yerleş. Yaman topa gel. Çizgiyi koru. Çizgi içeride kal. Evet orada. Şimdi Kerem. Kerem hızlı kullanalım. Şu geçişleri hızlı yapalım biraz. Yaman kendi yap. Kendi yap. Yap kendin. Orada. Bir daha Ömer. Emre hocam. Hocam evet. Yaman kullan.
Haydi Yaman.
Yaman bana bak. Biraz daha ortasına üste doğru vur. Bana bak. Yaman. Yaman. Kalecinin boy hizasına doğru vur. Yine direkt olursa var ya.
Kerem geldi.
Topla beraber Gökhan.
Hadi oğlum.
Gökhan.
Hadi aslanım.
Yankı topla beraber içeri.
Gol be! Gol be!
Ya var ya yapamayacak şeyi yapıyorsun. İki tane direkt vurdun ya. Oğlum nasıl yaptın bunu ya? İki. Hey! Hadi biraz daha yüksek. Dur. Dur. Mehmet Emir gel. Çavuşoğlu şimdi, Çavuşoğlu şimdi. Gol be. Bir daha, Barı bir daha, bekle Barı. Bekle. Sakin. Kaleci. Burası var. Hayır. Çınar Çavuşoğlu yetişirsin. Aferin sana oğlum.
Helalsin be! Helalsin be!
Aferin Çavuşoğlu. Öne kullan. Öne kullan Barı var. Offside yok. Devam et. Al. Devam. Şimdi. Şimdi. Yankı orada. Yankı orada. Yankı çok yalnız kalıyor. Yankı. Yankı hadi topu bırakma. Gerileme, biriniz karşılayın. Gel gel gel. Çınar! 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 Evet, Çınar çak, Çınar çak. Bizim hocam. Bizim hocam. Yap Mehmet Emin. Dönüş, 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 Gökhan dönüş. Ahmet gel, Ahmet gel önüne.
Geldim hocam.
Orada Çınar Çavuşoğlu. Tek yap öne. Evet. Tamam. Gel, gel, gel. Öne kullan şimdi. Gel bir daha, gel, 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 gel. Tek yap, tek yap öne, tek yap öne. Tek yap, tek öne.
Vur.
Devam et, devam et, devam et.
Harikasın oğlum.
Sakin, Yankı sakin. Yankı. Barış, kaleciye dön, kaleciye dön.
Kaleci.
Lider tek.
Allahu Ekber.
Aferin sana Yiğit. Raif, şimdi kullan bak burası var. Şimdi kullan, kullan burayı.
Oğlum ya.
Yaman geri, Yaman.
Evet, öne şimdi hızlı.
Çınar! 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 Gel buraya! Çınar!
Barın hızlı kullan. Evet. Yakın. Aferin sana.
Demir gel buraya Demir! Demir!
Bizde yakın. Yakın dön, yakın dön.
Demir! Demir! Demir!
Hadi aferin. Hadi aferin sana. Bırak, bırak, bırak. Çınar, Çınar, Çınar.
Nasıl pas attın Eymen be?
Evet. Bırak şimdi. Koru, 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 koru. Gökhan, Gökhan. Çınar, sakin. Kalk. Yakup çıkartmasın çabuk. Yakup çıkartmasın kalk. Gökhan.
Penaltı.
Sen hızlı bozma, gel buraya. Senden de yararlanıyorum. Merak etme, orada çiz şeyler yapma.
Gol! Bitti be!